2023 YKS adaylarına önemli bir bilgilendirmemiz var. Bu iki konuya dikkat. Son 5 yılda 75 tane soru çıkmış. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Evet, YKS sınavına hazırlıklar devam ediyor. Bir yandan başvuruların da artık sonuna yaklaşıyoruz. Bugün bu videomuzda matematik testinde iki tane konuya dikkat çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu iki konudan son 5 yılda toplamda 75 tane soru çıkmış adayların karşısına. Hangi konular bunlar? Problemler ve temel kavramlar konuları arkadaşlar. Ekranda da görüyorsunuz. Bugüne kadar en çok soru getiren konunun problemler olduğunu görüyoruz. Ayrıca son yıllarda giderek artan da bir soru sayısı yine problemler konusunda dikkat çekiyor. Yani TYT sınavında problemler konusu önemli bir konu arkadaşlar. Bunun yanında temel kavramlar konusu yine dikkat çeken konuların başında geliyor arkadaşlar soru sayı açısından. Çünkü son yıllarda giderek artan soru sayısı da yine temel kavramlarda görüyoruz arkadaşlar. Peki yıllara göre problemler konusundan kaç soru çıkmış? Hemen bakalım. 2018'de 11, 2019'da 12, 2020'de 13, 2021'de 11 ve 2022 YKS'de 13 tane soru sorulmuş problemler konusundan. Toplamda son 5 yılda 60 soru gelmiş arkadaşlar adaylara. Önemli bir konu. Eksikleriniz varsa mutlaka tamamlayın derim değerli arkadaşlar. Problemler konusundan sonra en fazla soru gelen konu hangisi? Temel kavramlar konusu var arkadaşlar. Temel kavramlar konusundan da son yıllarda 15 tane soru gelmiş yine YKS sınavında. Bu iki konuyu hallederseniz matematik dersinin tamamını halletmiş sayılabilirsiniz diyebilirim arkadaşlar. Onun için bu iki konu önemli. Mutlaka bu en çok soru gelen iki konuyu eksiklerinizi tamamlayın derim değerli arkadaşlar. Diğer soru çıkan konular da var. Ekrandaki tablodan inceleyebilirsiniz. O konuları da ihmal etmeyin değerli arkadaşlar. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.